Öğretmenim, az önce konuştuğunuz teyze size oğlunun havale geçirdiğini söyledi. Havale nedir?
Ateş çok yüksektir, bütün vücut kızarır ve terler, gözler kayar, titremeye başlar.
Öğretmenim, peki havale geçiren birine ne yapılır?
Havale geçiren kişinin öncelikle ateşini düşürmek gerekir. Bunun için üzerindeki bütün giysileri çıkartılır. Daha sonra bulunduğu oda üşümeyeceği şekilde havalandırılır. Bütün vücudu baştan başlayarak ılık suya batırılmış bir bezle silinir. Ateşi düşünce havaleleri duracaktır.
Öğretmenim, öyle sevince üşümez mi?
Hayır, vücut ısısını düşürebilmemiz için bütün vücudunu ılık suya batırılmış bir bezle silmek gerekir. Daha sonra yan yatırılır ve başı hafifçe geriye itilir. Üzerine ince bir şey örtülür, sakinleştirilir. Eğer ateşi tekrar yükselecek olursa aynı işlemler tekrarlanır. Bilinci kapanırsa hayat kurtaran yan yatış konumuna getirilir ve mutlaka bir sağlık kuruluşuna götürülür çocuklar.
Doğru yapılan ilk yardım can kurtarır.